Herkese merhabalar arkadaşlar. Falkolog kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün iki bin yirmi üç yılının Ocak ayında ve iki bin yirmi üç yılında Başak Burçlarını neler bekliyor? Bugün onu size aktaracağım kahve falımla ve genel olarak baktığım falla. Ee, ben güzel enerjimle, güzel niyetimle, güzel dileklerimle e, niyetimi ettim, kahvemi kapattım, içtim. Siz de inşallah güzel enerjinizle bir dilek tutup siz de niyet edersiniz kendi adınıza. Neyse haliniz çıksın falınız deriz ve bakarız. Ama öncesinde arkadaşlar genel olarak baktığımız zaman Başak Burcu iki bin yirmi üç yılında ve Ocak ayında neler bekliyor, ne yapacak? Şöyle bir göz atalım. Ee, Başak Burcu baktığımız zaman iki bin yirmi üç yılının Ocak ayında biraz fazla söz, sosyalleşmek isteyecek. Yani sosyalleşmek istediği için de çevresi tarafından yanlış anlaşılabilir arkadaşlar. Ee, bir de yapacak olan, Ocak ayında yapacak olan yatırımlarına veya bir, bir şey almak istiyorsa para, paralı bir şekilde yatırımlarına dikkat etmesi gerekiyor ve çevresine ve o yatırım uzmanlarına danışmadan bir şey almasını önermiyoruz Başak Burcu için. Ve işsiz olan Başaklar Ocak ayında yeni iş, iş fırsatları doğacak. Birçok işsiz olan Başaklar yeni iş bulup işlerine işbaşı yapacaklar diyorum. Çalışmış, çalışıyor olan Başak Burçları da işlerinde bir yükseliş, bir terfi olabilir Ocak ayı içerisinde arkadaşlar. Bu durum Başakları mutlu edecektir diye düşünüyorum. Ocak ayında spora başlamak isteyen Başak Burçları spora başlasınlar. Çünkü Ocak ayında başlanan spor onları yıl boyunca devam ettireceği anlamına gelecektir arkadaşlar. Sağlığımızı ve bağışıklığımıza dikkat etmemiz gerekiyor Ocak ayında. Günlük hayatınızda da biraz koşuşturmalarınız, rutinleriniz biraz fazla artabilir. Ama etrafınızdaki kişilerle biraz ılımlı, biraz sakin konuşmanız ve olmanızı tavsiye ederim. Böyle ılımlı olduğunuz sürece etrafınızdaki kişilerle saygı kazanacaksınız. Ama aynı şekilde disiplininizi bozmadan diyorum. Ve Başak Burcu'nun mottosunu açıklıyorum arkadaşlar. Planları uyguladığımda başarılıyımdır. Biliyorsunuz Başak, Başak Burçları her zaman planlı, Düzenli insanlardır. Bu düzeni ve planı bozmadıkları sürece kendilerini daha iyi hissediyorlardır arkadaşlar. Ve şimdi neyse halimiz çıksın falımız diyoruz. Başak Burcu'nun iki bin yirmi üç yılının Ocak ayına niyetimizi ettik, kapattık. Neyse halimiz çıksın falımız diyoruz ve açıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet, Ocak ayında birazcık sıkıntılarımız var. Birazcık içimiz daralmalarımız var. İnşallah bu daralmalarımızı sporla geçiştirebiliriz arkadaşlar. Etrafımızdaki kişilere ılımlı davranabiliriz diyorum. Şöyle çeviriyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Oh, güzel güzel de çıkmış. Şöyle arkadaşlar, sizin de gördüğünüz gibi. Şimdi hemen bir başlayalım. Aslında Başak Burcu iki bin yirmi üç yılında hani kendi şansını kendi yaratacak bu bir burç oluyor. Yani ne şanslı ne şanssız, böyle o ortada. Düzeni, disiplinini her zaman koruduğu sürece iyi olan bir burç ve bakalım neler bekliyormuş. Evet. Harcamalara dikkat diyoruz Başak Burcu için. Ve biraz hane içinde karışıklığı olanlar lütfen yani susmayı bilsinler. Susmayı bilmeyen Başak Burçlara hane içinde karı koca olabilir, anne çocuk olabilir. Kavgalarınız biraz sıklaşabilir. Susmayı bilsinler ve tamam peki sen haklısın demeyi, yani haksız da olsa haklısın demeyi bilmeli ve ortamı ılımlatmalıdır arkadaşlar. Ve arkadaşlar şöyle diyelim, iki tane uzun yolumuz var. Gitmek istediğimiz ve temiz aydınlığa gidilecek bir yol. Bu yola gidip gelinecek. Belki uzun süredir gitmediğiniz, görmediğiniz akrabalarınıza şu okul hani on beş gün tatil olacak ya, o sırada gidip görmeyi isteyeceksinizdir. Onu gidip görebilirsiniz arkadaşlar. Yani iki tane temiz hayırlı yolunuz var. Bunlara, buna gidilecek arkadaşlar. Bir de e, iki bayan arası elti olabilir, gelin görümce olabilir. Söylenmeyen sözler, yani kavga, küslük var ama küs olduğunuz halde hani küsmüşsünüz ama içinizde daha söyleyecek şeyiniz varken küsmüşsünüz. Ocak ayında bunlar da hani eski meseleler de gün yüzüne çıkıp e, te-, tekrardan gün yüzüne çıkıp ve bu sefer söylenmeyecek sözleri söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Tutmayın kendinizi, söyleyin bırakın. Bu işin sonu küslük de olsa şey de olsa zamanı bıraktığınız zaman tatlıya bağlanacak bir olay arkadaşlar. Sıkmayın, içinizden geleni söyleyin. Yani elti görümce, gelin görümce olur. Elti elti olur. Yani bu, ben bu şekilde olarak görüyorum, yorumluyorum arkadaşlar. Siz hani kız arkadaş olur ya da gelin kaynana olur. Öyle de olabilir arkadaşlar. Ama tekrar gün yüzüne çıkıp eski konular, bu sefer içinizde tuttuğunuz her şeyi söyleyeceksiniz. Söyleyin gitsin. Boş verin. Tutmayın. Sinir hastası olmayın.
Ve arkadaşlar gelelim. Evet, Başak Burçları e, yatırım yatırım düşünüyorlar. Kendilerine ya da çocuklarına ufak da olsa bir yatırım düşünüyorlar. Evet, hani genel olarak baktığımız zaman söyledik ki hani danışsınlar diye, mutlaka danışın ama alacağınız şeyden de ödemelerinde ilk başta biraz sıkıntılarınız olsa da sonra da iyi ki almışız diyeceksiniz. Diyeceğiniz bir zaman olacak yani. Bir de arkadaşlar bir erkek var sizin ilerlemenizi, yolunuzu kesen, ilerlemenizi istemeyen, size köstek olan, e, hafif göbekli, böyle orta boylu, hafif göbekli, böyle biraz iri gözlü gibi, böyle iri gözlü gibi bir erkek var. E, bu böyle bu erkeğe de dikkat edin. Lütfen hayatınızda böyle biri varsa çıkarın. Başkalarından destek alarak çıkarın. Yani izin vermeyin, sizin hayatınızı müdahale etmesine izin vermeyin arkadaşlar. Dünyaya bir kere geliyoruz sonuçta. Hayatınıza siz istediğiniz gibi şekil verin, istediğiniz gibi yaşayın diyorum. Bir de bakın böyle kilolu, kilolu, çok kilolu böyle bir bayan var. Ya nasıl söyleyeyim, oturduğu yerden pek kalkan biri zannetmiyorum. Çünkü oturuyor burada böyle şişmiş yani, içi de şişmiş, dışı da şişmiş. Oturduğu yerden böyle yönetmeye çalışan bir bayan var arkadaşlar. Siz artık bu bayana çok sinir olmuşsunuz. Ve artık o kişinin etrafını yönetmesini istemiyorsunuz ve Ocak ayında yeter artık deyip ve Mart'a kadar bu şekilde devam edip Ocağın, Mart'ın sonunda da artık kendi yaşantınıza siz kendi aile, kendi kişi olarak devam edeceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şuralarda bir hani böyle ikili ilişki görüyorum ben. Onu aşk olarak yormak istiyorum. Şöyle aşk olarak baktığımız zaman Başak Burcu insanlarını e, kolay güvenmeyen bir yapısı olduğu için Başak Burcu'na güvenmemeyi de haklı. O karşısındaki kişinin mutlaka deneyecektir ama Başak Burcu hani e, kimlik olarak çok sahiplenmeyi seven bu burç olduğu için arkadaşlar, yani çok sahiplenmeyi seven bir de takıntıları olan burç olduğu için karşısındakini sıkabilir. Öyle diyoruz ama şimdi ikili ilişki olarak gördüğümüz zaman e, bayan ya da erkek olabilir karşı partneriniz arkadaşlar. E, sıkmamaya özen gösterin. Güzel sözleriniz sözlerinizi kullanın arkadaşlar. E, ama yani o kişi şimdiden size zaten hani yani sizin Ona yönelmenizi bekleyen kişi zaten size e, aksi bir cevap vereceğini zannetmiyorum. Hoşlandığınız, konuştuğunuz, evlenmeyi düşündüğünüz biri varsa yani bu yönde ilerleyebilirsiniz. Yolunuz açık ama ilerlediğiniz hani <clears throat> e, karşı taraftan düşündüğünüz kişiye sıkmayın. Güvensizlik hissettirmeyin. Yani güvendiğinizi hissedin, hissettirin. Bu karşıdaki kişiye yetişecek, yetecektir arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şöyle hani iş olarak da baktığımız zaman Başak Burcu'na. Ee, Başak Burçları her zaman pratik zeka ve her şeyi hemen çözmeye yönelen bir burç oldukları için arkadaşlar e, daha çok böyle e, doktorluk, avukatlık gibi mesleklerde yer alırlar. Ama onun dışında yaptıkları mesleklerde başarılı olurlar arkadaşlar. Çoğu Başak Burcu mutlaka bir masa başında oturarak çalışmayı tercih eder arkadaşlar. Burada gördüğümüz de öyle masa başında oturan, illa memur ol- olmak zorunda değilsiniz masa başında oturuyorsunuz. Bir muhasebeci olur ya da ne bileyim böyle tezgahın başında çalışan bir şey olabilirsiniz yani arkadaşlar. E, bulunduğunuz mevkide bir yükselmeniz var sizin de. Bu yükselmeniz size hem iş yükselmesi olarak hem maaş yükselmesi olarak arkadaşlar gelecek. Ama siz bu yükselmeyi arkadaşlar ocağın sonuna doğru hissedeceksiniz. Bu yönde bir artınız olacak ama şu anda sizin birazcık e, ne bileyim olumsuz düşünceleriniz var iş konusunda. Bu olumsuz düşüncelerinizi kafanızdan atıp yolunuza bakmanız gerekiyor. Bu söylediklerim bayan ve erkek olabilir arkadaşlar. İlla e, falımı bayan olarak yormayın. Ben güzel niyetle kapatıyorum çünkü. Ee, okuyan Başaklar da e, iki bin yirmi üç yılında e, okuyan Başaklar için diyorum. E, üniversite tercihlerini bilim ve hukuk dallarında yapabilirlerse önleri çok açık ve başarılı olacaklardır arkadaşlar. Okuyan Başaklarımız için diyoruz arkadaşlar. Şöyle bir baktığımız zaman konuşmalarımızı dedik zaten gelin görümce. Arkadaşlar bakın şurada bir sağlığımız var. Başak Burcu kilolu, şöyle göstereyim, kilolu Başak Burçlarımız lütfen spora başlasınlar. Ocak ayında başlanan sporu ilk başta dediğimiz gibi yıl sonuna kadar devam ettirme, ettirebilirler. Lütfen spora başlasınlar. Ee, ve sinirlerine hakim olsunlar Başak Burçları. Özellikle Ocak, Şubat, Mart ayında sinirlerine hakim olsunlar ve ılımlı yaklaşsınlar. Ama iki bin yirmi üç yılının genel baktığımız zaman Başak Burçlarını e, mide, gastrit, bağırsak, gibi hast-, e, rahatsızlıklar görülebilir. Beslenmelerine dikkat etsinler arkadaşlar. Yani özellikle midelerine dikkat etsinler. Burada kilolu bir bayan var. Lütfen o hani kilolu bayanlarımız olarak, hasta olarak görüyorum kilolu bayanı. Lütfen kiloluysanız veya kilonuzu fazla olarak görüyorsunuz, lütfen zayıflamaya özen gösterin sağlığınız açısından arkadaşlar. Şurada söylenmeyen laflarınız var ya arkadaşlar. Yani etra aile içinde tartışmalar olarak görüyorum ben bunu. Aile içinde lütfen bir susun yani arkadaşlar. Biraz kendinizi geri çekin diyorum. Şimdi tabağımıza geçiyoruz. Şöyle bakıyoruz. Şöyle arkadaşlar bak bakalım. Aslında tabağımızda, yani tabak genelde hane dışı olur ve gayet temiz bakın. Gayet temiz, güneşiniz var, gözyaşınız var arkadaşlar, mutluluktan gözyaşlarınız var. Bu işinizde terfi edip ağlayabilirsiniz. Ya da beklemediğiniz bir yerden bir promosyon, bir ödeme gelerek mutlu olabilir, gözünüz olabilir, ağlayabilirsiniz. Ve Başak Burçlarında bir e, söz, nişan, düğün, bir evlenme, bir teklif bekleyenler Ocak ayında ve yirmi, iki bin yirmi üç yılı içerisinde bu teklifi alabilirler arkadaşlar. Bakın deniz atınız var hemen şuracıkta görüyorsunuz. Deniz atı da güzel bir kısmettir. Bol kısmetlidir. Hani derler ya işte terazi burcu şanslı, iki bin yirmi üç yılında yay burcu şanslı, kova şanslı ya, siz kendi şansınızı kendiniz yarattıkça güzellikler, iyilikler sizi bulacaklar arkadaşlar. Benim iki bin yirmi üç yılı Başak Burcu yorumum bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Falkolog kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Bay bay.